1-7 Nisan arası kanser haftası. Sigara kanserin en önemli risk faktörlerinden biri. Bu hafta vesilesiyle sigarayı bırakmayı denemiş ama başarılı olamamış ya da bırakmak için destek ihtiyacı olanlara yönelik bir haberimiz var. Birçok hastanede yer alan sigara bırakma poliklinikleri tiryakilere hem danışmanlık hem de tedavi olanağı sağlıyor.
Sigara alışkanlığı analiz ediliyor, özel testler yapılıyor. Danışmanlık ya da tedaviye başlanıyor. Sigarayı bırakmak isteyip bırakamayan ya da desteğe ihtiyaç duyanlar için sigara bırakma poliklinikleri var. O polikliniklerden biri de Şişli Hamidiye Etfal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde.
Sadece akciğer kanseri için söyleyemeyiz. Diğer kanser türleri için de sigara birinci etken. Vatandaşlarımız eğer hani sigara bırakmayı istiyorlarsa ya ben bırakamam demesinler. Sigara bırakma polikliniklerini bir denesinler.
29 yaşındaki Mehmet Taş da sigarayı bırakmak için desteğe ihtiyaç duyanlardan.
İlk başta inanmıyordum açıkçası. Çok öyle bir özgüvenim yoktu. Ama hekim arkadaşlarımızın yardımlarıyla şu anda inanıyorum. Bırakacağım. Şu anda bıraktım. 3 aydır içmiyorum. Bir yıl önce bana söylemiş olsanız sen 3 ay boyunca sigara içmeyeceksin, kesinlikle inanmazdım. Çünkü iki paketin aşağısında sigara içmeyen bir insanım yıllardır.
Sigarayı bırakmaya istekli olması bizi 1-0 öne geçiriyor. Bizim tedavilerimiz 3 ay ile 6 ay arasında değişiyor. Yılda 12 bin ile 13 bin kişiye hizmet veriyoruz biz burada. Ve bırakma başarımız da yüksek. Hayır, hiçbir yaş için geç değil.
Gırtlak kanseri tedavisi gören Nedim Kubur'un hastalığının nedeni de sigara.
Hastalık geldiği zaman gitmiyor. Gelmeden çaresine bakmak gerekiyor. Sigara kullanıyordum yani. Kimseye tavsiye etmiyorum sigara kullanmasını. Sigara kullanmasa belki de şu anda bu durumda olmazdım.
Sigarayı bırakmak için Alo 171 sigara bırakma danışma hattı.